Gençliği ve evlenmesi. Her bakımdan insanların en üstünü olan Muhammed aleyhisselam daha gençlik yıllarında Mekke halkı arasında akranlarına göre çok beğenilmiştir. Güzel ahlakı, insanlara görülmemiş bir şekilde iyi davranması, sakinliği, yumuşaklığı ve diğer üstün halleriyle sevilmiştir. İnsanlar bu hasletlerinden dolayı ona hayran olmuştur. Mekke halkı gördükleri şaşılacak derecedeki doğru sözlülük ve güvenilirlikten dolayı ona el emin, yani kendisine her zaman güvenilir lakabını verdiler. Böylece gençliğinde bu isimle meşhur oldu. Peygamberimizin gençlik yıllarında Araplar koyu bir cahiliyet devri yaşıyorlardı. Puta tapmak, içki, kumar, zina, faiz ve daha birçok çirkin işler aralarında yaygınlaşmıştı. Muhammed aleyhisselam onların bu bozuk hallerinden son derece nefret eder, her kötülüklerinden daima uzak dururdu. Bütün Mekke halkı onun bu halini bilirler ve hayret ederlerdi. Putlardan şiddetle nefret ettiği için asla yanlarına yaklaşmazdı. Putlar için kesilen kurbanların etlerinden hiç yemedi. Çocukluğunda ve gençliğinde kendine ait koyunları Ciyat Dağı ve civarında güder, geçimini böyle sağlardı. Bu şekilde aşırı derecede bozulmuş olan cemiyetten uzak dururdu. Bir defasında eshab-ı kirama koyun gütmeyen hiçbir peygamber yoktur buyurmuştu. Ya Resulallah, siz de güttünüz mü dediklerinde, evet, ben de güttüm buyurdu. Sevgili Peygamberimiz 20 yaşlarında bulunduğu sırada Mekke'de asayiş tamamen bozulmuştu. Zulüm son derece yaygınlaşıp mal, can ve namus emniyeti kalmamıştı. Mekke'nin yerli halkı ticaret ve Kâbe'yi ziyaret için gelen yabancılara haksızlık ve zulmediyorlardı. Zulme uğrayan kimseler haklarını almak için müracaat edecek bir yer bulamıyorlardı. Bu sırada ticaret maksadıyla Mekke'ye gelen Yemenli bir tüccarın malları As bin Vail adında bir Mekkeli tarafından zorla elinden alınıp gasp edilmişti. Bu hadise üzerine Yemenli Ebu Kubeys dağına çıkıp feryat ederek hakkının alınması için kabilelerden yardım istedi.
Artık zulmün had safhaya ulaştığını dile getiren böyle hadiseler üzerine Haşim ve Zühre oğullarıyla diğer kabilelerin ileri gelenleri Abdullah bin Cüd'an'ın evinde toplandılar. Yerli yabancı hiç kimseye zulüm ve haksızlık yapılmamasına, zulme mani olmaya ve haksızlığa uğramış olanların haklarını almaya karar verdiler. Bu maksatla bir adalet cemiyeti kurdular. Sevgili Peygamberimizin genç yaşta katıldığı ve kuruluşunda da çok tesirli olduğu bu cemiyete Hılfül Füdul denildi. Daha önce Fadl adında iki kişi ve Fudayl adında biri tarafından da böyle bir cemiyet kurulmuştu. Onların önceden kurdukları cemiyete izafeten bu isim verilmişti. Bu cemiyet zulmü önleyip Mekke'de bozulmuş olan asayişi yeniden kurdu. Tesiri uzun müddet devam etti. Resulullah Efendimiz kendisine peygamberlik bildirildikten sonra eshab-ı kirama anlatıp Abdullah bin Cüd'an'ın evinde yapılan yeminleşmede ben de bulundum. Bana o yeminleşme kırmızı tüylü develere, servete sahip olmaktan daha sevimlidir. Şimdi de böyle bir meclise çağrılsam icabet ederim buyurdu.